Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle eşitsizliklerin özellikleriyle konumuza devam edeceğiz. Altıncı özelliğimiz şu şekilde. A ve B aynı işaretliyken arkadaşlar çarpımları sıfırdan büyük olmak durumundadır. A ve B zıt işaretliyken de çarpımları sıfırdan küçük olmak durumundadır. Yedinci özelliğimiz şu şekilde. 0 küçük A küçük B aralığı verilmişse 0 küçük A üzeri n küçüktür B üzeri n olduğunu söyleyebiliyoruz. 8. maddemiz diyor ki A küçük B küçük 0 ise n tekken A üzeri n küçük B üzeri n küçük 0'dır. N çiftken de A üzeri n büyük B üzeri n büyük 0 şeklinde tanımlanır. 9. özelliğimiz diyor ki 0 küçük A küçük 1 ise aslında ifademizi A üzeri n küçük, A üzeri n eksi 1 küçük, nokta nokta, A küp küçük, A kare küçük, A şeklinde tanımlayabiliriz. 10. ve son özelliğimizde diyor ki A çarpı B sıfırdan büyük ve A küçük B ise 1 bölü A büyük 1 bölü B şeklinde tanımlanmalıdır. Bu özellikler son derece önemli arkadaşlar. Deminki özelliklerde de aynı şeyleri gördük. Sorularda bu özelliklerden sıkça yararlanıyoruz. O halde bunları da bilmenizde fayda var. Sıkça karşımıza çıkacaklar çünkü. Devam edelim. İlk örneğimiz diyor ki A kare çarpı B ifadesi sıfırdan küçük olarak tanımlanmışsa A ve B sayılarının işaretlerini bulalım. A kare sıfırdan büyük olduğundan A kare çarpı B küçük sıfır oluyorsa arkadaşlar B'nin sıfırdan küçük olması gerekiyor kesinlikle. A kare büyük sıfır durumunda A'nın işareti kesin değildir. Çünkü A pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Fakat B'nin negatif olduğunu kesinlikle söyleyebiliyoruz. Demin de söylediğimiz gibi A artı değerde alabilir, eksi değerde alabilir. Kesin bir yorumda bulunamıyoruz. İkinci örneğimiz diyor ki eksi 2 küçük eşittir, x küçüktür 3 ise x karenin aralığını bulalım. X aslında hangi aralıkta tanımlı? Eksi 2'den kapalı, 3'ten açık aralıkta tanımlı arkadaşlar ve aralığın uçları zıt işaretli olduğundan x eşittir 0 durumunu düşünecek olursak bu durumda x kare 0 olacaktır. Aralıktaki durum için x kare küçük 9 olduğundan sırasıyla 0 küçük eşittir x kare küçük 9 aralığını tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Birinci sorumuz diyor ki a küp çarpı b sıfırdan küçük, b çarpı c sıfırdan büyük ve a kare çarpı c de sıfırdan büyük olarak tanımlanmış. Bu durumda a, b ve c sayılarının işaretlerini bulmamız isteniyor. İlk önce alttaki eşitsizlikten yararlanalım. A karenin a pozitif de olsa negatif de olsa her iki durumda da pozitif değer alacağını biliyoruz. Eşitsizlik büyük sıfır olarak tanımlandığından demek ki a kare ile c'nin işaretleri aynıymış. Yani a kare pozitif değer aldığına göre c de pozitif değer almalıdır. Yani c'nin işaretinin kesinlikle artı olduğunu söyleyebiliyoruz. O halde yukarıki eşitsizlikte c'nin işaretinin kesinlikle artı olduğunu gördük. Büyük sıfır şeklinde bir eşitsizlik tanımlandığından b'nin işaretiyle c'nin işareti yine aynı olmalı. Dolayısıyla B'nin de kesinlikle artı değer aldığını söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Peki üstteki eşitsizliğe bakalım. B'nin kesin olarak pozitif olduğunu biliyoruz artık. Eşitsizlik sıfırdan küçük değer aldığına göre A küple B'nin zıt değerler alması gerekiyor. Dolayısıyla A küpün eksi değer aldığını söyleyebiliyoruz ki buradan ne diyebiliriz?
A küp eksi ise A'nın eksi işaret alması gerekiyor. B ve C'yi zaten bulmuştuk. İkisinin de pozitif olduğunu görmüştük. Dolayısıyla cevabımız A eksi B ve C'de artı değer alacaktır şeklinde belirtiliyor. İkinci sorumuz şu şekilde. A artı B çarpı C sıfırdan küçük, A çarpı B sıfırdan büyük ve B kare çarpı C de sıfırdan küçük olarak tanımlanmış. Bu durumda bu eşitsizlikler sağlanıyorsa A, B ve C sayıların işaretlerini bulunuz şeklinde gelmiş sorumuz. İlk önce en alttaki eşitsizlikten bakıyoruz. B karenin her iki durumda da B eksi de olsa artı da olsa pozitif olduğunu biliyoruz. Eşitsizlik küçük sıfır şeklinde tanımlandığından B karenin işaretiyle C'nin işareti zıt olmalıdır. Dolayısıyla kesin olarak C'nin negatif olduğunu söyleyebiliyoruz. B'nin pozitif olduğunu düşünürsek sıfırdan büyük bir eşitsizlik tanımlandığından A da pozitif olmalıdır arkadaşlar. Neyi biliyoruz kesin olarak? C kesin olarak negatifti. Dolayısıyla C'yi negatif olarak yazarsak sıfırdan küçük bir eşitsizlik elde edebilmek adına A artı B toplamının da artı olması gerekiyor. Zaten A ve B'yi de artı olarak bulduğumuzda direkt A artı B'nin pozitif olduğunu söyleyebiliyoruz buradan da. Dolayısıyla tek tek bakacak olursak A'nın işaretini artı, B'nin işaretini artı ve son olarak C'nin işaretini eksi olarak elde etmiş olduk arkadaşlar. Devam edelim sıradaki soruyla. 2 küçüktür x küçük eşittir 7 ise x karenin aralığını bulmamız istenmiş. Hemen yapalım işlemimizi. Tek tek her iki tarafın karesini alacağız. Farklı bir durumdan, bir ayrıntıdan söz edilmediği için. 4 küçüktür x kare küçük eşittir 49 şeklinde tanımlayabiliyoruz dolayısıyla ifademizi arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü sorumuz diyor ki eksi 5 küçük eşittir x küçüktür eksi 2 şeklinde tanımlanan aralığa göre x karenin aralığı nedir bulunuz. Her iki taraf da zıt, özür diliyorum zıt değil. Her iki taraf da negatif olduğundan dolayı eşitsizlik yön değiştirmek durumundadır. Dolayısıyla ifademizi 4 küçüktür x kare küçük eşittir 25 şeklinde tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Beşinci sorumuz diyor ki eksi 4 küçük eşittir x küçüktür 1 şeklinde tanımlanmış bir aralık verilmiş. Bu durumda x karenin aralığını bulunuz. Arkadaşlar dikkat ederseniz zıt işaretli her iki kısmı da eşitsizliğin. Bu durumda şu kısmı sıfırdan başlayarak almamız gerekiyor. Çünkü x'in sıfır eşit olduğu durumda x kare sıfır olarak tanımlanacaktır. Bu durumda 0 küçüktür x kare küçük eşittir 16 şeklinde bir eşitsizlik elde ediyoruz. Mutlak değerce hangisi büyükse bu kısmı almamız gerekiyordu. Özellik gereği. Devam edelim. Altıncı sorumuz diyor ki eksi 2 küçük eşittir x küçüktür 4 ve 1 küçük y küçük eşittir 2 eşitsizlikleri tanımlanmış. Bu durumda x kare artı y küpün aralığını bulunuz. Hemen yapalım işlemimizi. İlk önce x kareyi oluşturalım. Nedir arkadaşlar? 0 küçük eşittir x kare küçük 16 şeklinde tanımlanacaktır. Y küpü oluşturacak olursak da 1 küçüktür y küp küçük eşittir 8 şeklinde tanımlanacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla aynı yönlü eşitsizlik belirtildiğinden kural gereği toplayabiliyoruz taraf tarafa bunları. Yani ifademiz 1 küçük X kare artı y küp küçük 24 şeklinde tanımlanıyor. Cevabımız 1 küçük x kare artı y küp küçük 24 şeklinde elde ediliyor arkadaşlar. Ve bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları kitaplarınızdan mutlaka tekrar kendiniz çözün. Kitapları hala temin etmediyseniz de tammatyayıncılık.com adreslerinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.